Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tavuk tantuni tarifiyle geldim. Dilerseniz malzemelere geçelim. Bir parça tavuk göğsü, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 2 yemek kaşığı kadar su. Servisimiz için 5-6 dal maydanoz, 1 limon, 3 adet domates. Benim domateslerim küçük, sizinkiler büyükse 1 adet de kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı sumak, 2 adet orta boy soğan. Öncelikle tavuk göğsümüzü küçük küçük küp halinde doğruyoruz. Tavuklarımızı doğradık. Şimdi şöyle bir sacımız var. Bu sacımızı orta ateşe alıyoruz. İçine sıvı yağımızı koyup ardından tavuklarımızı atıp kızarana kadar pişireceğiz. Yağımız ısındı. Şimdi tavuklarımızı alıyoruz. Tavuklarımız su salmaya başladı. Suyunu çekene kadar çevire çevire kızartıyoruz. Evet, tavuklarımız su vermeye devam ediyor. Evet, domateslerimizi, maydanozlarımızı ve soğanımızı doğradık. Soğanımıza bir tatlı kaşığı kadar sumağımızı alıyoruz. Güzelce ovuyoruz. Servis tabağımıza alacağız. Tavuklarımız suyunu çekti. Güzelce kızardılar. Şimdi şu şekilde ortasını açıyoruz. Pul biber, karabiber, tuz karışımımızı ortasına döküp üstüne 2 yemek kaşığı kadar suyumuzu ekliyoruz. Birazcık burada karıştırıp kaynayınca hemen bütün tavuklarımızı karıştırıyoruz. Üstünü bir kapakla kapatıp suyunu çekene kadar biraz ara ara karıştırarak tekrar pişiriyoruz. Biz saç tercih ettik. Sizin sacınız yoksa teflon tavada da bu işlemi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tantunimiz hazır. Şöyle göstereyim size de. Serviste görüşürüz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz lavaşımızı alıyoruz. İçine tantunimizi dilediğimiz miktarda koyuyoruz. Soğanımızı, maydanozumuzu ve domatesimizi koyuyoruz.
İsteğe göre limonumuzu da ekleyebiliriz. Tantunimiz hazır arkadaşlar. Lavaş videosu için daha önce hazırlamış olduğum bir videomuz var. Oraya bakabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.